E, böbrek nakli de çok ucuz bir şey değil. E, ama atlatıldıktan sonra rejeksiyon da olmadı ise artık kalıcı birkaç çeşit ilacınız var. Masrafınız son derece az devlete. Ama hemodiyaliz ve periton diyalizinde her gün kullandığınız araç gereçler var. Bir günlük hastanın maliyeti iki yüz, bir seanslık hastanın maliyeti iki yüz doları bulabiliyor. Yani haftada üç giriyorsunuz altı yüz dolar. Böyle böyle düşünürseniz, bu hastanın on yıl yaşadığını da düşünürseniz, böbrek nakliyle karşılaştırdığınızda yüzde elli altmış uzun vadede büyük bir kar var.
Peki nakili geçmeden nakillerin rejeksiyon, yani vücudun organı kabul etmeme durumu var.
Tabii ki.
O ne kadar, yüzde kaç olur mesela? O kadar iyi tetkikler yapılmasına rağmen yine vücudun organı kabul etmeme riski var mı?
Olabilir. Var ama artık çok nadir. Günümüzde çok gelişmiş ilaçlar var. Etse bile hiperakut rejeksiyonlar haricinde çoğuna hakim olunabiliyor. Geri döndürülüyor.
Peki e, vücut organı kabul etmedi e, ve onunla ilgili fonksiyonlar bozulmaya başladı.
Hı hı.
Peki o böbreği ne yapıyorsunuz? Yine o vücutta tutuyor musunuz yoksa alıyorsunuz?
Yok, alıyoruz çoğunlukla. Alıyoruz. O hasta tekrar diyalize, hemodiyalize ya da periton diyalizine giriyor.
Peki e,
Neyse, hangisine uygunsa. Sonra tekrar listeye yazılıyor.
böbrek ne oluyor o sırada?
Ee, o böbreği kullanamıyoruz artık.
Kullanamıyorsunuz.
<laughs> Böbrek <laughs> burada söylemek hoş değil ama tabii ki.
Peki. Peki. Peki hocam. E,